Hak ve halk hakkında. İşte bu terkibiyet hali halk ismiyle kastedilmiştir. Hak ve halk diyoruz ya, Halik isminden halk meydana gelmiştir. Halk olmuş dediğimiz şey bu terkiplerdir. Halk etmek var olmayan bir şeyi var kılmaktır. Halk diye bir şey yok. İşte yok olan bir şeyi var kılıyor. Ama neyle var kılıyor? Gene kendi manalarıyla. Manaları değişik terkipler şeklinde meydana getirerek her bir terkipte değişik oranlarda aşikare çıkartmak suretiyle halk ismi müsemması meydana geliyor. Halk ismiyle işaret ediliyor ama halk isminin müsemması hakkın mahiyeti itibariyle hakkın kendisidir. Ancak biz hak kelimesiyle bu Esmaül Hüsna'yı, bu Esmaül Hüsna'ya sahip olan varlığı kastederiz. Yani bu isimlerin manalarının tümünün sahibini. Eğer bir terkip durumuyla bu isimlerin manaları bir mahalde toplanmışsa o zaman ona hak değil halk adını veririz. Dolayısıyla terkibiyetten doğan tabirler halk adına bağlanır. Hak adına bağlanmaz. Hak dediğimiz zaman bu isimlerin manalarının sahibi olan varlığı kastederiz. Halk veya mahluk dediğimiz zaman da bu terkibi kastederiz. Mahlukta ve halkta dediğimiz haller halk olarak müşahede edilmesi dolayısıyla geçerli olan tabirlerdir. Eğer aynı hallerde o isim terkibinin manasının aslı olan hakkaniyetini müşahede edersen terkibiyet yönünü değil de o ismin aslını, manadaki asliyetini müşahede edersen o zaman hak adını verirsin. Bu neye benzer? Akvaryuma bakıyorsun, akvaryumda suyu görüyorsun. Ama balıkları gösterip akvaryumda yaşıyorlar diyoruz. Akvaryumda yaşıyorlar derken akvaryumdaki suda demek istiyoruz. Ama konuşmada akvaryumdaki suda demeden sadece kısaca akvaryumda diyoruz. Halbuki balık akvaryumda değil, suyun içinde yaşıyor. Akvaryumdaki suyun içinde yaşıyor. Eğer burada sen akvaryumdaki suyun denizdeki su olduğunu veya göldeki su olduğunu, göldeki sudan farklı bir şey olmadığını müşahede ediyorsan, o suyun göldeki su olduğunu müşahede ettiğin gibi herhangi bir terkipte ortaya çıkan mananın sahibi olan ana varlığı müşahede ederek hak diyebilirsin.
Fakat o mahalde bir isimler terkibi olduğunu ve bu isimlerin değişik oranlarda bir araya gelmiş olduğunu müşahede ettiğin zaman ona hak değil halk dersin ve o noksan olarak nitelendirilen hali ona bağlayabilirsin. Zaten noksanlık denilen hallerin oluşması zaruridir ve elzemdir. Çünkü o noksan denilen haller olmasa kemal denilen mana anlaşılmaz, müşahede edilemez. Her bir noksanlık bir kemalin ortaya çıkmasına vesiledir. İlahi isimlerin bu terkiplerle çeşitli noksanlıklar şeklinde müşahede edilmesi gereklidir ki o isimlerin kemal yönleri de neticede müşahede edilebilsin, seyredilebilsin. Sınırlı müşahedede müşahede edilecek mahale verilecek isim halk ismi olur. Sınırsız müşahede söz konusuysa bu defa müşahede edilene verilecek isim hak olur. Zahir gözüyle hakkı görmek muhaldir. Çünkü zahir gözü mutlak olarak sınırlı görür. Zahir gözü mutlak olarak sınırlı gördüğü için zahir gözüyle gördüğüne hak diyemezsin. Halk demek mecburiyetindesin. Çünkü sınırlı olarak müşahede ettiğin her şey terkiptir ve halk ismine bağlanır. Allah'ı ancak batın gözüyle müşahede edebilirsin. Batın gözüyle müşahede edebilirsin derken ne demek istediğim anlaşıldı mı? Zahir isminin de manası, batın isminin de manası Allah'a aittir. Fakat Allah'ı zahirde görüyorum diyemezsin. Çünkü zahir dediğin alem kısıtlılık alemidir. Neye göre? Senin görme boyutuna, görme işlevini yapan nesnene göre. Nitekim görme dediğin fiil göz aracına bağlı değil mi? Beyne bağlı değil mi? Dolayısıyla bu mahallerde hakkın zahir ismi yönünden her ne kadar hak ise de nihayet belli bir terkip, belli bir kabiliyetle kayıtlıdır. Kayıtlı varlık kayıtsız varlığı göremez. Kayıtlı varlık kayıtlı varlığı görebilir. Kayıtlı varlığın kayıtlı varlığı müşahedesi dolayısıyla da ben Allah'ı görüyorum diyemezsin. Ben Allah'taki manalardan meydana gelen alemi müşahede ediyorum diyebilirsin. Allah'ı neyle seyredebilirsin? Allah'ı neyle görebilirsin? Allah'ı görmek denen şey nedir? Allah'ı görme bir kere senin anladığın, benim anladığım manada görme fiili değildir. Allah'ı görmek denen şey görme fiili değildir. Çünkü Allah'ı görüyorum dediğin zaman Allah isminin manası daha ilk sohbetlerimizde konuştuk ki zatı, sıfatı, isimleri ve efaliyle tüm kainat bunun içine girer. Ve bu kainatın esması, sıfatı ve zatını da ihata etmesi şart.
Böyle bir varlık. Halbuki sendeki görme hali, görüyorum dediğin hal, eğer fiil mertebesindeki göz dediğimiz noktayı da kaldırırsak ortadan bir idraktır, bir ilimdir. Peki idrak Allah'ı idrak edebilir mi? Ebsar, görme değerlendirme organları onu idrak edemez. O ebsarı idrak eder, değerlendirir. En'am yüz üç. İdrak, zatı itibariyle Allah'ı idrak edemez. Çünkü idrak dediğin şey, isim mertebesinde meydana gelmiş bir mananın fiil mertebesindeki ifadesidir. İdrak, müdrikeye dayanır. İdrak gücüne dayanır. Bu idrak gücü de esma mertebesinde meydana gelir. İlim sıfatının esma mertebesindeki manası efal alemine yansır, idrakı oluşur. İlim, sıfat mertebesindeki varoluştur. Öyleyse sen bunların hangi düzeyinden bakarsan bak, neticede Allah isminin manasını senin görebilmen muhaldir. Ama şu da bir gerçek ki Allah'tan başka bir varlığı görüyorum dersen o da yalandır, iftiradır.